Eğer böceklerden korkuyorsunuz ya da iğreniyorsanız bu videoyu izlemeyin. Ama korkmayanlardan biri ben.
Şimdi hangi böceği tanıtacaksın?
Gergedan böceği işte elma. Rahat bırakırsınız tutunmaz. İşte tutunduğu şey aslında şu elleri, bacakları falan. Onları sert bir bastırıyor, tutuyor.
Boynuzunu göster.
İşte boynuzu da şu. Bir metre bile değildir o yani. Santim bile değildir.
Bir saniye.
Bir santim falan yani. Çok küçük bir şey.
Parmakları vantuzluyor. Kancalı parmakları.
Evet, gel. Kancalı. Ama hayvanı böyle almaya çalışırsanız, boynuzu almaya çalışırsanız tutur.
Çekersen acıtır.
O yüzden elinizden rahatça bırakın. Hayvan rahata gezsin. Evet. Onu gezdiririm elimde.
Şimdi bunu doğaya bırakacağız.
İşte bunu doğaya bırakacağız.
Nesli tükenmek üzere.
Nesiller tükenmek üzere yani.
Bu tek boynuzlusu.
Tek boynuzlu. Belki iki boynuzlu da olabilir.
Üç boynuzlu olanlar var. Teklisi.
Ben anladım ki 3 boynuzlu olanları varmış. Ama şunu bilmiyorum. Atılır mı? Atılır değil mi? Ama
Bir insan 13 dakika nefesini tutabiliyor mu lan?
bunların soyu tükeniyor gerçekten.
He?
Tamam.
Gözleri böyle çok garip.
Tamam.
Gözünü pek göremiyorum ama.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
El salla. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
El salla.